Sevgili YouTube ailem, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben Şenol Demircan. Çok güzel bir yerdeyim. dokuz yüz metrekare köyün dibi. Köy arkamda zaten iki yüz metre, iki yüz metre arkamda. Şurada da bir harfiyat kamyon arabası çalışıyor. Ee, kepçe ee, çalışıyor. Yerimiz böyle yumurta kıvamında. Bahçe dokuz yüz metre Balıkesir Gönen'de. Köyümüz Gönen'ime on altı kilometre. Yerimde köye iki yüz metre mesafede bir noktada. Veli abi de zaten kamera açısıyla umarım e, köyümüzü de göstermiştir. Yakın mesafeyi de gördünüz.
Gösterdim abi.
Yerimizin resmi olarak yolu yok. Önünde mera var. Ee, otuz dönüm mü? yirmi beş otuz dönüm mera var. Köy tarlası yani belediyelik. Otlakiye e, olarak geçiyor. Yerimiz içinde bulunduğum nokta. Ee, yanından da dere geçiyor. Dere köyden gelen, çeşmeden gelen dere. Buranın fiyatı da uygun. Onu söyleyeyim. Hani buraya çok güzel böyle bir etrafını tel avlu çevirip bir konteyner koyabilirsiniz. Ee, hobi bahçesi yapabilirsiniz. Şu meşe dalın dibinde de böyle oturup bak, değil mi Veli abi? Yani otur burada böyle. Zaten zaten buraya da ee, koyunlar gelmiş herhalde, otları yemişler. sıfır beşten mi çekiyorsun, birden mi çekiyorsun Veli abi?
beş.
Tamam. Ee, yani çok güzel köy orada. Oturduğum yerden köyü çok rahat görüyorsun. Zaten burada da bir ev var. Şurayı da göster Veli abi.
Ee, oradaki yeri de göster, onu da görsünler. Yani gerçekten ben de şöyle bir alayım. Yerimiz burası. Şurada da bir kepçe çalışıyor. Ne kep? Burası şu, şu gördüğünüz alan dokuz yüz metre. Herhalde de üst taraflarından komşu biri yer aldı.
Abi taş yuvarlamış buraya.
O taş eskiden gelmiş Veli abi.
Abi ne güzel taş ya.
Evet. Yo, yeni gelmiş değil mi?
Abi yeni gelmiş ya. Şöyle ezmiş vermiş.
Evet. Çok güzel ya. Yerimiz ee,
Bu taşı yuvarlayabilir miyim abi? Deneyeyim mi?
bir dene bakalım Veli abi. Arkadan kaktır bakalım.
Şimdi abi bu şekilde taktırmam lazım. Daha çok güzel alıyorum. <laughs>
Öyle olmaz. Ön ön hızlandır.
Olmadı.
Ha öyle ki ite kaka yap. İte kaka hızlandır. İte kaka hızlandır. Ha hızlandır.
Evet.
E ne yaptın onu? Sınırdaydı. İçeri gittin.
Olsun, önemli değil.
He?
Önemli değil.
<laughs> Ne kadar boş işlerle uğraşıyorum Veli abi bazen ya.
Abi yuvarlarım dedim gider dedim ama e, yer düz geliyor, gitmez. Gitmez arkadaşlar. Yer düz olduğu için gitmez. Yer meyilli olsa gider.
Evet, yerimiz ekranda gördüğünüz e, nokta. Sınırları da e, böyle. Veli abi ben yeri beğendim. Buranın fiyatı da makul. E, Valla bu videomuzu da beğendiyseniz e, like tuşuna basmayı ve e, kanalıma da abone olmayı unutmayın değerli arkadaşlarım. Şu an yerimizin sınırından e, çıktım. Bak burada da komşunun yeri var. Çok büyük çınar var burada ya. Bak burada komşunun yeri. Su dere burada. Dere bak akıyor orada. Böyle gidiyor bak, o komşunun tarlasından geçiyor dere. Burası mera. Yer de burası.
Bak. Bak burada da bir komşu var. Hep bahçelik buraları böyle köyün kenarı. Malzemelerini ekmişler. Damlama sulama bile yapmış adamlar ya. Değil mi Veli abi? Buraları mera. Bak adam meraya tırmığını da getmiş. Ee, koymuş. Yerimiz burası. dokuz yüz metrekare. Made in Türkiye. Şurada bir ağaç kesmişler, yakılmış içine. Ama yer gayet e, güzel. Köye iki yüz metre. Bu kavak ağaçların yanında köy zaten üstünde kalıyor. Videonun başında da gösterdim. Yolda hemen şu binanın altından geçiyor zaten. Gel Veli abi. Abi hayal kuralım da kap bundan sonra da şey yapalım. Değerli arkadaşlarım, hani ne yapılabilir noktasında dokuz yüz metrekare köyün yanında. Ulaşım sorununuz yok. Ee, resmi olarak içerisine kadar gelebilirsiniz. Ee, önünde otuz kırk dönüm e, köy tarlası var, mera var. Bütün köylü otlaklı olarak kullanıyor. Videoda da gördünüz. E, gerçekten de hoş, güzel. Köye iki yüz metre mesafede Balıkesir Gönen. E, buraya şu gölgeliği mesela bir konteyner koyabilirsiniz. Bir konteyner koyup etrafını telle, çitle e, çevirebilirsiniz. E, burada su bulabilirsiniz. Artezyenle suyu çıkarabilirsiniz. Çok rahat. Zaten su otları da e, arazinin içerisinde var. Altı da komple elli bin dönüm orman. Meraya e, dayalı. Yani altı elli bin dönüm orman. Üst tarafı da otuz sekiz dönüm mü kırk dönüm mü? O yirmi beş, o şimdi tam olarak tutturamıyorum. E, köy merası var. E, gayet de e, güzel bir yer. Şimdilik e, anlatacaklarım bu kadar. sıfır beş otuz iki sıfır altmış yedi sıfır dokuz otuz dokuz kanalıma abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın, var olun.